Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte etli taze fasulye yapıyoruz. İnşallah beğenirsiniz. Şimdiden iyi seyirler. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, şimdi ilk olarak 400 gram dana kuşbaşımızı düdüklü tencerenin içine alalım. 1,5 su bardağı su ekleyelim ve yarım saat pişmeye bırakalım. Şimdi güzelce yıkamış olduğumuz fasulyelerimizi iki başından kırıp büyüklüğüne göre 2'ye ya da 3'e bölüyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi domatesimiz, yeşil biberimiz ve kırmızı biberimizi kesmeye başlıyorum. Öncelikli olarak şunu söyleyeyim, ben 3 ya da 4 tane olması lazım. Küçük yeşil biber kullandım. 2 tane de büyük kırmızı biber kullandım. Siz evde kırmızı biberiniz yoksa yeşil biber de kullanabilirsiniz tabi. Bu arada kullandığım ürünlerin ölçüsünü tam olarak açıklamalar kısmında yazacağım. Yani oradan da bakabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi tencereyi ocağa aldım. 4 yemek kaşığı zeytinyağı, 2 yemek kaşığı sıvı yağını ekledim. Haşlamış olduğum dana kuşbaşılarını şimdi buna ilave ediyorum. Ardından etler kızarıncaya kadar karıştırmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar, şu an etlerimiz kızarmaya başladı. Bir büyük boy soğan doğradım, onu ilave ediyorum. Ben mor soğan doğradım. Siz normal sarı soğan da doğrayıp ilave edebilirsiniz tabii ki. Bu yani kişiye göre değişir. Ardından kırmızı biberimi ve yeşil biberimi ekliyorum. Şuradan şöyle ekleyelim. Bu şekilde tam biberlerimizin rengi dönmeye başlayıncaya kadar pişmesine izin verelim. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 4-5 dakikadır kızarıyorlar. Gördüğünüz üzere biberlerin rengi dönmeye başlamış bile. Şimdi domateslerimizi ekliyoruz.
Bu şekilde yaklaşık bir 10-15 dakika kadar pişiriyoruz. Domateslerin böyle tam kendisini salmasını istiyorum. Şimdi ağzını kapatalım. Evet arkadaşlar, şimdi yaklaşık bir 10 dakikadır pişiyor. Gördüğünüz üzere domatesler tamamıyla kendini salmış vaziyette. Şimdi ben tuzunu ve tuzunu ekleyeyim hatta ilkten. 1,5 tatlı kaşığı tuz. Yine 1,5 tatlı kaşığı pul biber ve 1,5 tatlı kaşığı karabiber ekledim. Yani bunun ayarı sizde. Hani sevmiyorsanız pul biber vesaire karabiber koymayabilirsiniz tabii ki de. Ama güzel aroma veriyor. Şöyle ekledikten sonra fasulyelerimi de ekliyorum. Şöyle yavaş yavaş üstüne gelecek şekilde. Ardından 1,5 su bardağı sıcak suyu yemeğin üstüne şöyle yavaş yavaş ilave ediyorum. Ardından ateşi kısık ateşe alıyorum. Ekledikten sonra bir 15 dakika böyle pişecek. Evet arkadaşlar, fasulyelerimi 15 dakika öyle beklettikten sonra şimdi birbiriyle karıştırdım. Yine kısık ateşte bir yarım saat kadar daha pişmesini bekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, yaklaşık bir 35 dakikadır kısık ateşte pişiyor. Büyük bir ihtimal olmuştur ama gene biz bir test edelim. Çatalımızı şimdi fasulyeye batıralım. Aynen. Direkt geçtiğine göre tadına da bakayım. Evet arkadaşlar, fasulye olmuş. Hatta çok çok güzel olmuş. Şimdiden izleyen, gören herkese afiyet olsun. Bu ve bunun gibi videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. İyi günler. Kendinize iyi bakın.